Efendim, doğum gününüz olduğunu öğrenince bütün arkadaşları organize ettim.
Aşk denilen buymuş.
Herkes çıkıp gidince biz böyle gizlice tuvalete saklandık.
Kara adam kim?
Efendim nasıl tanımıyorsunuz? 90'ların bilek starı Mansur Ark. Şu 20 lirayı al, mazot parası yaparsın.
Bak çok duygulandırdınız beni. Çok sağ olun. Teşekkür ederim de. Bugün benim doğum günüm değil güzel kardeşim.
Nasıl ya?
Bu kredi kartının şifresi ne aşko?
4 tane sıfır yavrum.
Ay şunun şifresini doğum tarihi falan yapsan olmuyor muydu? Karıştırıyorum bütün şifreleri.
Lan 4 tane sıfırın neyini karıştırıyorsun? Baştan da aynı, tersten de aynı. 4 tane sıfır ya.
Nedir bu efendim?
Has çayı.
Hassiktir, hassiktir var ya, o hassiktirin hası mı bu?
Bana şiir yazmış. Ay aşkım benim.
Vakit geldi canım. Artık tamam. Şımarttınız sevgi arsızını.
Ben çıkayım artık Kamil Bey.
Hayırdır, nereye gidiyorsun Fatoş?
Kamil Bey nereye gideceğim? Eve gidiyorum.
Metroyla mı gidiyorsun?
Yo, ben otobüs kullanıyorum.
Sen mi kullanıyorsun otobüsü? Sevgili Sabri, ben sana dedim. Bu kadar içme. Sen bunu Rize turist çayı gibi içiyorsun Sabri'cim. Halbuki bunun karışımı, oranları çok önemli. Birini biraz fazla attığın zaman böyle insana bir sarhoşluk verebiliyor. Oradan 2 tane odun getir de ısınalım Sabri. İnsanı böyle başka bir yerlere götürebiliyor.
Bu gece saat tam 21.02'de Yengeç Burcu'nun 11. derecesinde meydana gelecek bir dolunayımız var.
Dolunay hep korkutucu gelmiştir bana Melisa'ya.
Yengen kıskandı. Neymiş, Tom Cruise'a benziyormuşum.
Yengemin gözler bozuk galiba. Kedi nanesi şişenize diyor. Sidik için diyor.
Kedi sidiği mi?
Bize diyor ya. Varejgin ne yaradı bocar olacağım piyezivi.
Sen Rusça biliyor muydun lan?
Aa, bak burada bir merdiven var. Sana dayanmış. Sen de merdivene dayanmışsın. Herkes birbirine dayanmış. Sen indir kaldır işleri mi yapıyorsun? Beter olsun pezevenk. Beter olsun. Aa, alın şu kayıkları alın buradan. Kayıkları alın. Bu saatte bu kayıklar buraya yaramıyor. 4 defa söyledim ya. Adamcağız.
Tamam, aldırın kayıkları. Aldıracağım, yarın satarım ben bunları. Ay, tuvalete gidiyorum. Geldiğimde burada görmeyeyim seni. Öldürürüm. Vallahi lambanın demirle döver. Hatta sen birkaç gün gelme, tamam mı? Amına kodum.
Hadi çok yoğunum. Çok yoğunum. Çok yoğunum.